Kozmopolitik bir bölgesiniz.
Doğru.
Bunlar hakkında bize neler söylersiniz?
Ben öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Bu ilçemizin tanıtılması amacıyla yapmış olduğunuz bu programdan dolayı. Şu anda Kestel'de şunu söyleyebiliriz. Her yıl bir önceki yıla göre suç oranları daha az seviyelerde seyrediyor. Bunun sebebi ise tamamen bizim bu sivil toplum örgütlerinin işte az önce söylediğimiz gibi bir arada birlik içerisinde, beraberlik içerisinde yaşamaları ve bu yaşantılarını da her zaman için kendi yöresel geldikleri yörenin kültürüyle ilçedeki kültürün bir arada kaynaştırarak ortak bir Kestellik bilincinin ortaya çıkmasıyla sağlanmış oluyor. Bu bağlamda ben tüm yöresel derneklerimize, sivil toplum örgütlerimize teşekkür ediyorum.
Şimdi az önce dediğiniz ya çok kültürün bir arada yaşadığı bir yer. Peki bu kültürlerin bir arada yaşanırken Kestel'de neler yapılıyor ve neler olmalı?
10 yıl içerisinde çok şeyler, çalışmalar oldu. Örneğin işte bu üzerinde bulunduğumuz meydan 2004 yılında Kestel Eski Belediyesi'nin yer aldığı bir yerdi. İşte bu Saat Kulesi'nin ön kısmında 1980'lerde yapılan iki katlı bir belediye binamız vardı. Ve burası da meydanda haftada bir gün cuma pazarı olarak faaliyette geçiyordu. Ve o gün adeta bu meydanda hani derler iğne atsan yere düşmez. Arabayla tamamen trafik tıkanıyordu. Ama geçen 10 yıl zarfında gördük ki gerçekten işte gördüğünüz gibi hem meydan düzenlemesi hem karşı tarafta yeni belediye binamızın yapılması, yine bu meydana paralel olarak tüm binaların cephe kaplamalarının yapıldığını görüyorsunuz. Bu meydana bakan yine kaymakamlık binamız 2007 yılında hizmete girdi. 2004'te adeta eski bir ahşap bina görünümünde olan hamamımızı restore ettik ve tarihine uygun bir hale getirdik. Yine yan tarafında Vali Mehmet Hazretlerinden kalan bir fırın vardı ama yıkılmıştı, tamamen yok olmuştu. Bir önceki dönemde ki belediye başkanı arkadaş tarafından binanın altına alınmış olan fırın şu anda biz tarihine uygun bir fırın haline getirdik. Yine meydana bakan işte Vali Mehmet Hazretleri'nin de kabrinin olduğu bizim merkez camimiz. Kısaca bu meydan zaten Kestel'in tarihini yansıtıyor. Tarihi kalemiz bizim milattan önce 300 yıllarına kadar dayanmaktadır. Yani Kestel'in tarihi çok eskidir. Bu kalenin işte etrafındaki yaklaşık 20'ye yakın binayı bu dönemde yani 2004-2014 yıllarında kamulaştırdık ve etrafındaki bu kamulaştırmalar bittikten sonra Büyükşehir'le beraber oranın çevre düzenlemesini Düzenledik. Kısaca Kestel tarihiyle yeniden buluşma aşamasına gelmiş oldu. Bunun yanı sıra tabii ki bizim ilçeye 2004 yılından beri yaptığımız pek çok hizmetler var. Mandares Deresi'nin olduğu bölge var. Orası izleyicilerimiz çok iyi bilir. 2004'ten önce Kavaklık, Fidanlık, hatta isminden Karanlık Dere olarak adlandırılıyordu ki oradan insanlar zor geçiyordu. Bugün o bölge bir spor kompleksine dönüştü. Ön tarafta Büyükşehir tarafından yapılan yüzme havuzu, yan tarafında işte bizim parkımız, arkada futbol sahası ve onun arkasında antrenman salonlarımız ve yine buradan izleyicilerimizin bilmesi açısından o bölgeye yine Marmara bölgesinin en büyük buz paten salonu şu anda yapılacak. Ama bunların en önemlisi son özellikle 2013 yılı da bizim hizmetlerimizin en büyüğü sosyal tesis projemiz ki onu da herhalde çekim yaptınız. Evet. Kısaca ondan da bahsetmek istiyorum. Sosyal tesisimiz bizim 4500 metrekare alan üzerine kurulu. Buranın tamamen kamulaştırmalarını da Kestel Belediyesi olarak biz yaptık bütçemizden ve üzerindeki yatırımda yaklaşık 5 milyon TL'lik bir yatırım. Burada işte yine sizin çekimlerinizde görmüşsünüzdür fitness salonları, sauna, Türk hamamları, kapalı yüzme havuzu gibi pek çok sosyal aktivitenin yapılacağı bir mekan. Bu seçimlerden, yani 30 Mart seçimlerinden sonra köyler de mahalleye dönüşecek. Bizim şu anda 28 tane köyümüz var. Bu 28 köy 28 mahalleye dönüştükten sonra Kestel'in mücavir alanları da genişleyecek ve böylece Kestel artık bir metropol şehir pozisyonuna gelecek. 28 mahalle, merkezdeki 7 mahalle ile beraber 35 mahallesi olan bir metropol ilçe olacağız.
Evet, başkanın vermiş olduğu bilgilere teşekkür ediyorum ama benim dikkatimi çeken bir nokta var burada. Siz altyapıyı bitirmişsiniz, üste ince ince dizmişsiniz birçok şeyi.
Doğru.
Ve tabii ki meydanda da insanlar sürekli cıvıl cıvıl burada gezip duruyorlar. Sevgili Kadın Gözüyle izleyicileri, biz Kestel'e gelmeliyiz, neden gelmeliyiz, nereleri gezmeliyiz derseniz, evet, diğer ilçelerimiz gibi Bursa'nın her tarafı çok güzel ama Kestel ilçesi de artık çok güzel olmuş. Ama başkanım, ben özellikle bir şey için tebrik etmek istiyorum. Şu çöp konteynerlarının yer altına alınması.
Evet, evet.
Sabah geldiğimizde sabah saatlerinde ilk dikkatimizi çeken şey buydu ve ben özellikle başkanım tebrik edeceğim demiştim. Bu anlamda sizi çok tebrik ediyorum ben.
Tabii, ben de teşekkür ederim.
Çok güzel bir çalışma yapmışsınız. Dilerim her ilçeye, büyük şehirde bu nasip olur diyorum.
İnşallah, inşallah. İnşallah. Efendim ben de teşekkür ediyorum. Şunu söylemek istiyorum. Kestel ilçesi artık sizin de bahsettiğiniz gibi altyapısını, daha doğrusu acil olan tüm hizmetlerini tamamlamış durumda. Bundan sonra artık genelde peyzaj çalışmaları ve şu andaki modern çağdaş şehirlerde ne varsa, Türkiye'nin en güzel şehirlerinde ne varsa, hatta Avrupa'nın en güzel şehirlerinde hangi hizmetler varsa biz o hizmetleri ilçemize getirmek için talibiz.
Kolay gelsin. Merhabalar ablalarım, teyzelerim, gene çok hamaratlar. Türkiye'nin neresine gidersek gidelim, Bursa'nın neresine gidersek gidelim, böyle hamarat, marifetli bayanları görüyoruz ve gördükçe mutlu oluyoruz. Çünkü programımızın adında olduğu gibi kadın gözüyle, kadın gözüyle anlatmaya çalışıyoruz. Onlar da ellerinden gelenleri kadın olarak, hanım olarak yapıyorlar. Kimi dediğim gibi çoluğuna çocuğuna yardımcı oluyor, kimi çeyiz yapıyor, kimi satış yapıyor. Galiba sorumlu ablam burada. Ben önce kendisini bir tanıyalım.
Ben Aysun Erginol, burada görevliyim. Bayanlarımızın yaptığı el işlerini satıyoruz. Onlara sattığımız fiyattan ücretlerini veriyoruz tekrar.
Peki ne gibi şeyler satıyoruz burada? Bayanlar Kestel'e geldi. Ve tam da meydandayız, kent meydanındayız, ilçe meydanında.
El işi olarak her şeyimiz var.
Dantellerimizi böyle açalım.
Dantelimiz var, örgümüz var, yemenilerimiz var, şallarımız var, bebek kıyafetlerimiz var, havlularımız var. Onları ihtiyaçlı bayanlar bize getiriyorlar. Dedikleri fiyata biz satıyoruz. Satılınca ben telefon ediyorum kendilerine, gelip paralarını alıyorlar.
Birbirinden güzel bebek kıyafetleri, birbirinden güzel çeyizlik danteller, birbirinden güzel şallar var. Bu anlamda hepsine teşekkür ediyorum. Aysun Hanım'a da tabii ki teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kestel'in güzelliklerini size anlatırken belki de çok az insanın bildiği, bizim de ilk defa adını duyduğumuz bir yere getirdik sizleri. Kürekli Dere, Mesire Alanı ve Şelalesi'ne. Neresi mi tam olarak burası? Saitabat'a çıkarken hemen Ören Mahallesi diye bir kavşak ayrılıyor. Oradan geldiğiniz zaman buraya kadar ulaşabiliyorsunuz. Tabii ki biraz yolu bozuk. Henüz el atılmamış, henüz daha el değmemiş bakir ormanlarımızdan, bakir yerlerimizden biri. Oldukça da gürül gürül bir su akıyor. Suyun sesi çok güzel. Ağaçlar çok güzel, bitki örtüsü çok güzel. Gelip buraları görmelisiniz. Eğer Kestel ilçesine geldiyseniz, oturup meydanda, kent meydanında bir çay içtiyseniz çok uzak olmayan yarım saat içinde gelebileceğiniz noktalardan biri burası. Bir kez daha altını çizerek hatırlatıyorum. Saitabat yolunda Ören Mahallesi'ne ayrılan yerden ayrılarak sapağına gireceksiniz ve çok az arabayla geldikten sonra çok az yürüyeceksiniz bu güzelliği görebilmek için. Gelip burada dilediğiniz gibi fotoğraf çekinebilirsiniz. Özellikle doğa tutkunları için güzel bir yer. Aynı zamanda belediyeye de bir önerimiz olsun. Piknik yapabilecekleri bu yeri belki de farklı alternatif turizm için de kullanabilirler. Bu ne demek?
Atlarla seyahat olabilir, ATV'lerle yolculuk olabilir ya da at arabalarıyla gezebilecekleri, bisiklet yapabilecekleri, yürüyüş yapabilecekleri noktalardan biri. Çünkü gerçekten gelinip görülmesi gereken Kestel adına en güzel köşelerden biri. Nefes nefese kaldık inmek ve çıkmak. Dereye yaklaşabilmek adına, şelaleye yaklaşabilmek adına. Tabii 3 gündür bizim kahrımızı çeken, burada gezdiren, bu güzellikleri sizlerle paylaşmamıza yardımcı olan Kestel Belediyesi'nden bir arkadaşımız var yanımızda, Erdal Bey.
Kestel Belediyesi'nde tanıtım medya bölümünde çalışmaktayım. Biz de size teşekkür ediyoruz. Bu güzel gezintiyi gerçekleştirdiğiniz için. Onun dışında diyebileceğim ne var? Belediye olarak biz hizmetlerimize her zaman devam etmekteyiz. Zaten başkanım gerekli açıklamaları yaptı sizlere de. Diyeceğimiz bu kadar. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben size çok teşekkür ediyorum. 3 gündür bizleri Kestel'de gerçekten gezdiriyorsunuz. Tabii ki kendilerinin işi olması gereğiyle. Onlar şimdi fotoğraf makinelerini, kameralarını ellerine alıyorlar. Nerede ne var çektikleri için bizlerin bile bilmediği noktalara geliyorlar. İşte Kürekli Dere Şelalesi ve tabii ki mesire alanı onlardan biri. Lütfen ve lütfen kadın gözüyle ekip olarak altını çizerek söylüyorum. Bu değerlerimize sahip çıkalım, kirletmeyelim, koruyalım, bakalım. Çünkü biz gezdik, bizden sonrakiler de gelip görsün bu güzellikleri diyerek biz şimdi yolumuza devam ediyoruz. Kestel Belediyesi'nin ve tabii ki Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla yapılmış olan yüzme havuzuna geldik. Detayları kimden öğrenelim? Tabii ki eğitim hocalarımızdan ve tesis görevlisinden öğrenelim. Evet, önce bir sizi tanıyalım.
Ben Faruk Demirel'li, Büyükşehir Belediyesi Kestel Yüzme Havuzu Tesis Amiriyim. Öncelikle tesisimize hoş geldiniz. Bu tür yatırımlar, tanımlar, tanıtımlar için sizin gibi diğer Programcıları da tesisimize bekliyoruz ki halkımıza buraları daha iyi tanıtalım, daha iyi yansıtalım, bilsinler ne olduğunu, nasıl olduğunu. Çünkü dışarıdan buraya bakıyorlar eminim geçerken ama içeriğinin ne olduğunu merak edip de gelmiyorlar. Ancak bu sizlerin sayesinde olabilecek bir şey. Tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ediyoruz. Siz de programımıza hoş geldiniz. Biz şimdi girer girmez bir tane yazı gördük. Temiz sertifikalı yer diyor. Bu ne demektir? Kapasitemiz nasıldır? Çocuklar, bayanlar ve beyler olmak üzere biraz tesis hakkında bilgiler verir misiniz?
Şimdi öncelikle ilk sorunuza gelirsek, temiz havuz sertifikası bu tüm havuzlara verilebilen bir sertifika. Fakat şu var, yani bu sertifika verildikten sonra bir sene içerisinde havuzunuz mikrobik açıdan veya farklı sebeplerden fizyolojik, biyolojik, kimyasal yönden herhangi bir kapatma almazsa bu sertifika devamlı sizin duvarınızda asılı olarak kalıyor. Bunun anlamı bu. Yani her anlamda bu havuz hizmet verebilir, temiz bir havuzdur, kullanılabilir, herhangi bir sıkıntı yoktur anlamında. Ve tabii kapanması halinde de bunu Halk Sağlığı Müdürlüğü sizden geriye alıyor. Bizim de amacımız tabii ki onu oradan indirtmemek o anlamda.
Tabii gönül rahatlığına gelip burada havuza girebilir insanlar. Peki tesis hakkında bilgiler verirsek?
Tabii tesisimiz görmüş olduğunuz gibi 25 metre 1,80 boyunda havuzumuz. Burada bay bayan çocuklara eğitimlerimiz, üyeliklerimiz yıl içerisinde tüm sezon yaz ve kış dönemlerinde devam ediyor. İki periyot halinde yaz ve kış dönemi diye ayrı ayrı. Kışın görmüş olduğunuz gibi tesisimiz kapalı. İçerisinin ısınması, suyun ısınması her anlamda sizin de şu an gördüğünüz gibi standartlarda nedir işte suyumuzun sıcaklığı 28 derece, içerisinin ısısı 28-32 derece arasında sabit standart tutuluyor. Bu şekilde kullanılabiliyorlar. Yazın ise üzeri tekrardan biz ekibimizle burayı açıyoruz. Yazlık kullanıma geçiyoruz. Bu şekilde de yazın da devam ediyor. Tabii ki bunun iki dönemde bakımı oluyor. İlkbaharda ve sonbaharda havuzun genel bakımı oluyor, temizliği oluyor. Bu şekilde devam ediyor.
Peki kaç kişiye hitap ediyor burası?
Kaç kişiye? Şöyle biz saat olarak baz aldığımızda bir saatte maksimum 60 kişiyi havuzdan aynı anda yararlandırabiliyoruz. Soyunma odalarımız bay bayan 30'ar kişi kapasiteleri var. Aynı şekilde duşlarımız, soyunma kabinlerimiz 60 kişiye rahatlıkla bir saat içinde hizmet verebiliyor.
Şimdi az önce Faruk Bey'le tesis müdürümüzle yaptığımız sohbetten sonra minik bir kardeşimiz var yanımızda. Önce adını öğrenelim. Senin adın ne?
Gürkan.
Gürkan'cığım kaç yaşındasın?
9.
9 yaşındasın. Ne zamandan beri yüzüyorsun?
9-10 aydan beri yüzüyorum.
Tabii ki Kestel'i gezerken o birçok tesisin olduğunu gördük. Yanımızda antrenörümüz var. Kendisini tanıyalım ve detayları kendisinden öğrenelim. Evet.
Ben Kestel Belediyespor Kulübü Güreş Antrenörü Temel Aktaş, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlıyım ve görevlendirme olarak Kestel Belediyespor Kulübü'nde görev yapmaktayım.
Kaç tane çocuğumuz var burada?
Faal olarak şu anda 94 tane sporcumuz mevcut. Günde 4 tane antrenman mevcut. Minikler, onların bir büyüğü. En büyük yaş grubumuz bunlar. Bunlar komple müsabık seviyesinde olan sporcular. Bunları ülke sporuna katabilmek için var gücümüzle çalışıyoruz.
Şimdi ülke sporuna dediniz. Ödül almışlar var mı ya da yarışa gidecek olanlar aralarında var mı?
Bunların hepsi hem müsabakaya gidecek durumda olanlar var. Cuma günü gruplar müsabakası var Manisa'da. Oraya gidecek olan sporcularımız var. Bunların içerisinde şu anda 3 tane de Türkiye'de derece yapmış sporcumuz var. Şampiyon olmuş var.
Başarılı insanlar var.
İnşallah gelecek sene yıldızlarda hedef koyduğumuz, Avrupa Dünya'ya hedef koyduğumuz sporcularımız da içlerinde mevcuttur.
Şimdi bir de dereceye gidecek olanlar var dediniz. Bu anlamda sizleri kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çocuklarla devam edeceksiniz siz. Biz biraz daha görüntü alalım. Ondan sonra Kestel'de gezmeye devam edelim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Valla bu grubun boyları küçük, yaşları küçük diyeceğim ama yaptıkları iş büyük. Tabii ki yaş grubu olarak büyükler de var solun öbür ucunda ama şu an miniklerin arasındayım. Biraz da korkmuyor değiliz. Hocamızı yanımıza çağıralım. Kim olduğunu öğrenelim, detayları alalım. Hocam buyurun.
Merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Kadın Gözüyle programı. Önce sizi bir tanıyalım ve neler yapıyoruz burada, önce onları anlatalım.
İsmim Özden Orbay. Yaklaşık 18 seneden beri Kestel Belediyesi tekvando antrenörlüğünü yapıyorum. Tabii çocuklarımızın yaş küçüklüğüne ve boylarını aldamamak lazım. Biz bunları sevginin diliyle eğitmeye çalışıyoruz. Yani bizde eski tekvando sanatının öğretiş tarzı yok. Tamamen eğitime, bilgiye, ahlak yapısının daha sağlam karaktere bürünmesi için tekvando ruh ve bedeninin kalbin içerisindeki o sevgi sinerjisiyle insanların hayata daha pozitif, çocukların hayata daha böyle mutlu ve güler yüzlü bakmasını sağlıyor. Derslerdeki bazı başarıların artmasına neden oluyor.
Başarıları da
Müsabaka heyecanından sonra kesinlikle dış çevredeki kötü alışkanlıklar önüne tekvando iyi bir set olmuş oluyor.
Yani bu anlamda aslında çok başarılı bir uygulama yapılıyor. Çocuklar sokakta değil, dışarıda değil, kötü alışkanlıklardan uzak tutuluyor. Kaç öğrencimiz var?
Şu anda biz Kestel Belediyesi tekvando takımı olarak yaklaşık bir 100 talebemiz var. Bu ilk seansımız.
Şu an gördüğüm kadarıyla kız öğrenciler daha ağırlıklı burada.
Daha fazla ağırlıklı, evet.
Yani bayanların, kızların da yapabildiği bir spor bu, değil mi?
Şu anda bizim karşıda ellik tutan iki sporcumuz.
Evet.
İkisi de Bursa şampiyonu.
O ne güzel maşallah.
Evet, onları şu anda Türkiye şampiyonasına hazırlanıyoruz. Evet, teşekkür ederiz.
Gönülden kutluyorum yani. Doğasıyla, tarihiyle, güzellikleriyle Kestel'i size anlatmaya devam ediyoruz. Tabii ki Kestel deyince sanayisinden de bahsetmek gerekiyor. Tabii ilk sırada gelen ev tekstil ürünleri oluyor ve tabii ki perdeciler oluyor. Biz de perde üretimi yapan bir firmaya geldik. Kendisini tanıyalım, geri kalanlarını da kendisinden dinleyelim. Tabii ki benim elimde birkaç tane rengarenk iplikler var. Benim hayal gücümü bunlar zorluyorlar. Az önce de fabrikayı gezdik. Önce bir size seyircilerimiz tanısın. Kimdir, neler yapıyorsunuz, sizden dinleyelim.
Emin Tamam'ın olduğu Aziz tamam. Bünyemizde 4,5 dönüm kapalı alanda çalışmaktayız. Ortalama yıllık 3 milyon metre gibi bir perde üretimimiz mevcut. Bunlarda mümkün olduğu kadar çeşitlendirmeye yapmak istiyoruz. Çünkü piyasa şartları onu gerektiriyor şu anda. İşte onlarla ilgili de sürekli bir yenilik, yani nasıl örneğin jakarla başladık biz bu fabrika üretimimizde. Fakat daha sonra teknolojinin ve müşterilerin isteği doğrultusunda burada arttı, nakış da alarak hem ürün kalitemizi çeşitlendirdik hem kendi firmamıza bir renk kattık. Gördüğünüz gibi sadece üretim olarak fonluk veyahut da ev tekstilinde kullanmak değil, işte gerek mutfak, gerek çocuk odaları, gerekse biraz daha ağır otellerde kullanılan biraz daha ağır motifli desenler de mevcuttu bünyemizde. O şekilde 70 tane çalışanımız mevcut.
Çok genç bir arkadaş beklemiyorduk Aziz Bey. Böyle biraz daha babacan bir tip bekliyordum ben özellikle röportaj ama sizi görünce çok sevindim. Çünkü gençlerin böyle bir sektörde olması, yaşadıkları yere bir şeyler katmaya çalışması, istihdam sağlaması ve tabii ki ülke ekonomisine katkıda bulunması çok güzel. Peki ürünlerimizi nerelere pazarlıyoruz? Yurt dışı var mıdır? Sadece yurt içi mi?
%70, %80 kadar ihracat yapıyoruz. Bunda da tek bir ülkeye bağlı kalmamak istiyoruz. Çünkü sürekli gündem değişiyor. Ondan dolayı örnek veriyorum. İşte ne bileyim İran'a veriyorsak Irak, Orta Doğu, Avrupa pazarı biraz daha az ama 15-20 ülkeye kadar yayılıyoruz. İç piyasayı da tabii elden bırakmak da düşüncemiz olmadığından dolayı bir %20, %30 kapasitede iç piyasayla çalışıyoruz. O şekilde üretim devam ediyor.
Devam ediyor. Peki biz fabrikayı gezerken ben bayan ağırlıklı gördüm. Tabii ki programda kadın gözüyle olunca <laughs> bayanları görmek beni çok mutlu etti.
Evet.
Bu anlamda da sizi kutluyorum.
Doğru, doğru.
Bayağı bir bayan sayısımız var galiba.
Evet. Yani şu 70 kişi kapasitemizi fabrikamızda 10-15 kişi kadar en fazla erkek ağırlıklı. Onun dışındakiler bayan. Çünkü açıkçası bayanlar biraz daha gördüğüm kadar veya tecrübemize dayanarak, gerçi yaşım genç ama bayanlar biraz daha titiz çalışıyorlar veyahut da biraz daha disiplinliler erkeklere nazaran. Tabii <laughs> erkekleri de dış yapmak istemem ama bu bir gerçek. Ondan dolayı mümkün olduğu kadar Kestel'den hatta seçmeye çalışıyorum işte veya Gürsü çevre kendi bölgemizden. Bayanlarla çalışmak daha güzel.
Kolay gelsin. Öncelikle böleyim azıcık bu güzel tınıları ve hocamızla biraz röportaj yapayım. Biz merkezi gezerken, kültür merkezini gezerken bağlamanın sesini duyunca dayanamadık, içeri girdik.
Öyle mi? Ne mutlu, hoş geldiniz.
Biraz baştan sessiz kaldık ama artık dedik keselim, bu güzel ortamı seyircilerimizle paylaşalım dedik. Önce ben sizi bir tanıyalım, izleyicilerimiz tanısın ve burada neler yapıyoruz onları sizden öğrenelim.
İyi yaptınız. Şöyle söyleyeyim, adım Can Emir. Özbekistan doğumluyum. Ahıska Türküyüm. 96 senesinden beri müzikle ilgileniyorum Türkiye'de. Azerbaycan'dan göç ettik geldik. Bursa Büyükşehir Belediye Konservatuvarı'nda 10 sene hem ses hem saz sanatçısı olarak çalıştık. Yaklaşık 5 senedir Kestel'de Halk Eğitim Merkezi'ne bağlı olarak kurslarımız, bağlama kurslarında usta öğretici olarak görevli. Şu an sınıf mevcudumuz 20 kişilik bir sınıftayız. Bağlama kursumuz herkese açık, ücretsiz. Kestel Belediyesi ve Kestel Halk Eğitim Merkezi işbirliğiyle yapılan bir kurstur. Herkese açık, 7'den 70 gördüğünüz gibi öğrencilerin de katılımıyla gerçekleşen bir kurstur.
Evet, zaten aralarında bir ufak minik kızımız, bayanları görüyoruz. Tabii ki beyleri ve gençleri de görüyoruz. Bu anlamda aslında birkaç telin ve mızrapın yaptığına bakın diyeceğim ben. Çünkü gerçekten ortaya çıkan eser çok güzel ve bizlerin kulaklarının pası siliniyor. Biz devam edelim o zaman, biraz sizi dinleyelim. Bağlama kursunun çalışmalarına biraz ortak olduk ama şimdi ne dinleyeceğiz hocam? Bu grupla birlikte bize ne seslendireceksiniz onu öğrenelim.
Böyle bizim Erzurum türküsü, Eledim Eledim, herkesin bildiği, severek söylediği türkü bir ağıttır. Şimdi bunu çalacağız, bunu söyleyeceğiz, sizinle paylaşacağız. Buyurun.
Sevgili Kadın Gözüyle izleyicileri, şimdi artık biraz da müzik zamanı.
Evet, başlayalım arkadaşlar. S'le başlıyor. 3, 4, S, Si, do, re, re, si, do, re, do, re, si, la, re, si, re, do, si, la, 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 la. Tekrar S. Sözlerine giriyorum. Eledim, eledim, önlük eledim. Aynalı beşikte canan bebek eledim. Aynalı beşikte De canan bebek beledim. Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare.
Bu hafta sizlere Kestel ve yöresini ve birkaç köyünü anlatmaya çalıştık. Bunlardan biri Baba Sultan'dı. Tarihini, doğasını ve güzellikleriyle dile getirdiğimiz Kestel'den bu kadar. Ancak programı kapatmadan önce bir konuya değinmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde kanser günüydü ve tabii ki çağın illeti olan kanser çok üzücü bir olay. Bizim de sevgili Safiye bu hastalığa ne yazık ki geçici süreyle yakalandı. Geçici süreyle yakalandı diyorum çünkü çok kısa sürede dileriz aramıza döner ve Kadın Gözüyle ekibinin tekrar neşesi olmaya devam eder. Bu anlamda kendisine geçmiş olsun diyoruz ve tabii ki yerini hiçbir şekilde unutmuyoruz ve diyoruz ki sevgili Safiye, seni bekliyoruz. Ama şimdilik bizden bu kadar. Haftaya bir başka yörede başka yöre insanlarıyla kadın gözüyle anlatmaya devam edeceğiz.